Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videolarımda doğru emzirme pozisyonlarından ve doğru emzirme tekniklerinden bahsettim. Biraz da kendi deneyimlerimi anlatmıştım. Şimdi ise emzirirken nelere dikkat etmeliyiz, ben emzirirken neler yaşadım? Yine birazcık kendi deneyimlerimi de katarak bir video çekmek istedim size. Biliyoruz ki bebeklerin büyük bir çoğunluğu, neredeyse hepsi de diyebiliriz aslında, emme içgüdüsüyle dünyaya geliyorlar. Bu nedenle doğumdan sonra eğer annenin sağlığında bir sorun yoksa bebeğin de mümkün olan en kısa zamanda emzirilmesi gerekiyor. Hatta bazen bazı doktorlar sezaryen sonrasında bile ameliyathanede ten tene temas sağlayarak bebeğin emzirilmesini sağlıyorlar ki benim doğumumda da öyle olmuştu. Ben de sezaryen doğum yaptım ve ameliyathanede bebeğin de durumu iyiydi, benim de durumum iyiydi. Bebeği giydirdikten sonra göğsüme yerleştirdiler ameliyat devam ederken. Bu şekilde bebeğim memeyle tanıştı. Ameliyathane tabii soğuk bir ortam olduğu için çok fazla da orada kalması uygun değil aslında. Ten tene temas sağlandıktan sonra bebeğin babasıyla odaya gönderdik. Tabii ki ilk ten tene temas, bebeğin ilk yarım saat içinde memeyle tanışması annenin sütünün gelmesi için oldukça önemli. Çünkü bebeğinizin emdiği süre boyunca annenin vücudunda oksitosin hormonu salgılanıyor ve salınan bu hormon sayesinde de annenin memelerinden süt gelmesi sağlanıyor. Bu sırada süt gelmiyorsa bile emzirmeye devam etmeniz gerekiyor sevgili anneler. Çünkü benim de üç dört gün boyunca gerçekten sütüm yok denecek kadar azdı. Ama bunu görüp sakın moralinizi bozmayın. Önemli olan devamlılık ve siz bebeğinizi emzirmeye devam etmelisiniz. Çünkü bebeğinizin emmesiyle beraber göğsünüz uyarılacak ve bu sayede sütünüz yavaş yavaş artacak. Emzirmeden önce muhakkak göğsünüzü ve ellerinizi yıkamaya özen gösterin. Bazı göğüs ucu kremleri var ki bunları sürüyorsunuz ama bebeğiniz o göğüs ucu kremiyle de emebilir. Tabii bu size kalmış, yani bilmiyorum, ben yine de göğüs ucu kremini sürdükten sonra emilebilir bir göğüs ucu kremi ise bile silmeyi tercih ediyordum. Çünkü bebeğiniz daha dünyaya yeni geldi ve çok küçük. Evet sevgili anneler, göğsünüzü yıkadınız, elinizi yıkadınız ve bebeğinizi emzireceksiniz. Emzirirken dikkat edilmesi gereken birinci ve en önemli husus bence sizin kendi rahatınız. Kesinlikle yanlarınıza, arkanıza, gerekirse bacağınızın altına, karnınıza, her yerinize yastık koyun. Bebeğinizi o şekilde emzirin. Çünkü siz rahat olursanız bebeğiniz de rahat olur ve bu emzirme süreci çok daha güzel, çok daha başarılı geçer. Bunun dışında bebeğinizi emzirirken bebeğinizin memeyi iyi kavradığına emin olun. Bebeğin yüzü anneye tam dönük olmalı ve ağzı tam açık şekilde olmalı. Yani bebek memeyi tuttuğunda dudakları dışa dönük olmalı ve memeyi tam kavramalı. Göğsün ucundaki kahverengi kısmın tamamını neredeyse ağzına almalı. Ve sadece göğsünüzün ucunu ağzına alırsa göğüs ucunuz büyük ihtimalle çatlayacaktır. Bu kaçınılmaz bir son. Ayrıca memenizi emerken şap şup sesler çıkarması her ne kadar bize çok tatlı gelse de aslında bu bebeğinizin doğru emmediği anlamına geliyor. Eğer bu sesler çıkıyorsa bebeğiniz büyük ihtimalle kahverengi kısmın tamamını ağzına almadı ve biraz daha böyle emmeye devam ederse siz maalesef göğüs ucu yarası bekliyor olabilir. Çünkü eğer Kahverengi kısmının tamamını ağzına almadıysa büyük ihtimalle bebeğiniz havada yutuyor olabilir ve bu da bebeğinizde gazı ve dolayısıyla da huzursuzluğu arttırır. Aynı zamanda emme sırasında bebeğinizin şakakları ve kulaklarının oynaması da doğru emdiği anlamına gelir. Diyelim ki bebeğinizi emzirmeye çalışıyorsunuz ama uyuyor, uyanmıyor. Bebeğinizi uyandırabilmek için parmağınızla bebeğinizin dudağını okşayabilirsiniz. Dudaklarının kenarında gezdirebilirsiniz. Çünkü bu durum bebeğinizin emme içgüdüsünü harekete getirecektir. Bunun dışında mesela bebeğinizi uyandıramıyorsanız eğer alt değişimini yapın muhakkak. Alt değişimini zaten emzirmelerden önce yaparsanız bebeğiniz çok daha aktif olur ve sizi çok daha güzel emer. Alt değişimini de yaptınız, bebeğiniz uyanmıyor. O zaman ıslak mendille ya da kendinizin ıslattığı bir pamukla bebeğinizin yüzünü, boynunu, ellerini, ayaklarını hafifçe silebilirsiniz. Ya da bebeğinizi çok kalın giydirmişsinizdir. Biraz daha böyle soyabilirsiniz, zıbınla bırakabilirsiniz. Zaten sizle ten tene temas edeceği için çok üşüyeceğini zannetmiyorum. Üzerine ince bir battaniye atmanız yeterli olacaktır. Eğer bebeğiniz uyanmıyorsa bunları deneyebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Ya da eğer emzirme öncesinde bebeğinizin burnu tıkalıysa burnunu açtıktan sonra emzirmeye dikkat edin. Ayrıca emzirme sırasında annenin gövdesi bebeğin üzerine eğilmemelidir. Dediğim gibi sizin rahat olmanız gerekiyor. Dik ve arkanıza yaslanmış bir pozisyonda olacaksınız. Gerekirse bebeğinizi yükseltmek için altını yastıklarla destekleyeceksiniz. Emzirme devam ederken bebeğiniz memede uyuyakalıyorsa, ki büyük ihtimalle öyle oluyor. Benim de hep bu şekildeydi. Sürekli bebeğim memede uyuyakalıyordu. Bebeğinizi aman bebeğim çok tatlı uyuyor, ona kıyamam, uyandırmayayım demeyin. Muhakkak eğer emzirme bitmediyse ve bebeğinizin karnı doymadıysa uyandırın. Nasıl uyandırabilirsiniz? Ayağının altını şu şekilde pıt biraz vurabilirsiniz. Burnunu böyle bu şekilde sıkıp bırakabilirsiniz. Ya da ıslak mendille ya da kendinizin ıslatmış olduğu bir pamukla işte yanağını, işte vücudunun belli açıkta kalan bölümlerini, elini, kolunu, bacağını yavaşça o ıslak olan bezi sürebilirsiniz. Bu şekilde ona bir uyaran vererek muhakkak bebeğinizi uyandırmaya çalışmalısınız. Çünkü bebeğinizin o an emmesi emin olun ki uyumasından çok daha önemli. Eğer bebeğiniz aç kalırsa biliyorsunuz ki sarılık riski artar, kilo alımı az olur gibi gibi nedenlerden dolayı bebeğinizin düzenli ve yeterli emmesini sağlamaya çalışmalıyız. Bebek emmek için ağzını her büyükçe açtığında anne göğüs ucunu kahverengi bölgenin tamamını kapsayacak şekilde bebeğinin ağzına üst damağına yerleştirmeli ve bebeğinin memeyi tamamen ağzına aldığından emin olmalı. Emme işlemi tamamlandıktan sonra da bebeğinizin gazını çıkarmalı ve öyle yatırmalısınız. Eğer gaz çıkarma işlemini yapmadan yatırırsanız bebeğiniz çok rahatsız olur ve uyuyamayabilir. Özellikle ilk zamanlarda bir memeden diğer memeye geçerken ya da biraz emdi mesela, tekrar devam edecek ama yavaşladı. O aralarda da yine ara gaz çıkartıp tekrar devam edebilirsiniz. Çünkü bebeğinizin ilk zamanlar zaten midesi çok küçük ve aynı zamanda emerken hava da yutabiliyor ve bu havayı da yuttuğu zaman midesini dolu zannediyor. O yüzden ara gaz çıkarırsanız midesinde yer açılsın ki emmeye devam etsin. Son olarak kendi deneyimlerime de dayanarak şunu söylemek istiyorum. Emzirme esnasında bebeğinizle bağ kurmanız, onun gözlerinin içine bakmanız hem bebeğinizle ilişkiniz açısından çok önemli hem de çok güzel bir duygu. Özellikle baş başa bir ortamda sakince emzirmek hem bebeğinize huzur verir hem de size.
Bazı kaynaklarda emzirirken bebeğinizle konuşmanız gerektiği de yazıyor mesela, ama ben emzirirken özellikle ilk zamanlar için söylüyorum. Emzirirken konuştuğum zamanlarda bebeğim bundan hiç hoşnut olmazdı. Ben ne zaman konuşmaya başlasam emmeyi bırakırdı. Yani bu bebekten bebeğe biraz değişebilen bir durum. Evet sevgili anneler ya da anne adayları, sizlere emzirme ile ilgili anlatacaklarım bu kadar şimdilik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve aynı zamanda kanalımı takip etmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Bir sonraki videomdan haberdar olmak istiyorsanız da zil butonuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.